Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Gaziantep'ten ve Nizip'ten seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Evet, Nizip'te muhteşem bir lezzet mekanındayız. Anteplioğlu Simit Sarayı'ndayız. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın Ejder Dağhan var. Merhaba Ejder Bey.
Merhaba Sema Hanım.
Evet Ejder Bey, öncelikle tabii ki Simit Sarayı'nı tanımak istiyoruz. Kurumsal olarak kaç yıldır bu sektördesiniz?
1998 yılında bu sektöre girdik biz.
Evet.
O zaman Nizip'imizde kahvaltı türü üzerine çay ve simit yiyebilecek bir yer yoktu. Ben de İstanbul'da aldığım deneyimle geldim burada böyle bir iş yeri kurmaya karar verdim. O zamanın şartlarıyla çok zorlandık. Nizip halkına tanıtmak için bu sektörü. Bu kadar oldu.
Ama oldu diyorsunuz ve şu an itibariyle de
Şu an itibariyle 3. şubemizi açtık biz.
hayırlı olsun diyoruz biz de.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz. Halkın da memnuniyetini kazandık. Temiz, yani temiz bir, nezih bir ortam yarattık.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim biz Nizip'e.
Evet, gerçekten de öyle. Nizip halkına simit sarayları hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet.
Anteplioğlu adı altında açılmış olanlar için. Evet, şimdi kurumsal olarak sizi kısaca tanıdık. Biraz da fiziki olarak tanıyalım istiyoruz. Çünkü 3 şubeyle hareket etmektesiniz. Ve bu 3 şubede de mutlaka ki bu güzel lezzetleri hazırlayan personelleriniz var.
Evet.
Ve bu 3 şubenin tabii ki fiziki özellikleri de çok çok önemli. Hem bizler için hem de Nizip halkı için. Kaç metrekaredir şubelerimiz ve şu an itibariyle içinde bulunmuş olduğumuz şubemiz?
Bu şubemiz 150 metrekare. 50 metrekaresi imalat, 80 metrekaresi salon, 20 metrekaresi de depo olarak kullanıyoruz. Öbür şubemiz de aynı şekilde 150 metrekare. Orada da bir yaş pasta imalatımız var. Aynı orada 60-70 metrekare alanda.
Evet.
100 metrekare de oturumumuz var. Tek şubemizde sadece satış üzerine. İmalat yok orada.
Evet.
Orası da 60 metrekare.
Harika diyoruz biz.
Evet.
Oldukça ciddi bir alan içerisinde hizmet vermektesiniz 3 şubeyle birlikte.
Evet. Evet.
Tabii ki burada misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz yeriniz de var, salonunuz var.
Tabii.
Burada bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz?
Burada bir çırpıda 28 kişi. Öbür şubemizde de aynı şekilde 28 kişi ayarlıyoruz. Sabahları çay, süt, Antep yöresine özel katmerimiz, Poğaça çeşitlerimiz, börek çeşitlerimiz, simit çeşitlerimiz, pizza çeşitlerimizde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Harika. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Aslında Anteplioğlu simit sarayı demeyelim de biz buna unlu mamuller diyelim.
Evet.
Pasta fabrikası diyelim. Pasta evi diyelim.
Ya aslında hedefimiz o. Hedefimiz o. İleriki bir hedefimiz o. Eğer Allah kısmet ederse bunu fabrika sistemine çevirmeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
Türkiye geneli iş yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Evet.
Sadece Türkiye geneli değil, bir bakarsınız belki de unlu mamuller konusunda ihracat bile yaparsınız. Çünkü Antep'e has çok güzel lezzetler var elinizde yapmış olduğunuz.
İnşallah. Evet. Evet.
Şimdi biraz da üretimden bahsedelim istiyorum ben. Üretimde kaç kişi çalışmakta ve üretim hangi saatler arasında başlıyor, bitiyor? Ondan sonra burada servise sunuluyor.
Şimdi gece vardiyamız var. 8 kişi çalışıyor. Sabah saat 9-10'a kadar poğaçamızı, yani mayalı ürünlerimizi yapıyorlar. Mesela poğaçamızı, simidimizi, pizzamızı gece saat 12'de başlayıp saat 8.30-9 arası bitiriyorlar.
Hı hı.
Saat 9'da da bu sefer yaş pasta bölümüne 3 ustamızla giriyoruz.
Evet.
Hem yaş pastamızı hem kuru pastamızı, Antep işi kahkemizi yapıyoruz ve halkımıza sunuyoruz.
Evet. Şimdiki Antep işi kahkemiz dediniz.
Kahke, evet.
O zaman Anteplioğlu'nun olmazsa olmazları nedir diyoruz. İlk üçü hemen istiyoruz. Tabii ki biliyoruz bunların içerisinde kahke var ve bunun tarifini de alacağız sizden.
Şimdi Antep yöresinin en meşhuru bildiğimiz gibi Antep kahkesi.
Buyurun.
Antep kahkesinin yanı sıra bir de Ramazan aylarına özel Ramazan kahkesi yapılıyor.
Hı hı.
Bir de katmerimiz. Yani katmer bence dünyaca ünlü bir ürün.
Ve lezzet.
Lezzetli. Fıstık biliyorsunuz Antep'in boz fıstığından yapılıyor.
Evet.
İçerisine süt kaymağı konuluyor ve şekerle müşteriye hizmet veriyoruz.
Çok da lezzetli oluyor.
Çok, çok lezzetli.
Harika. Bir de kahke. Ondan da bahsedelim.
Kahke tarifini vermeyeceğim.
Vermeyecekler ama ben sonra gizli alacağım, paylaşacağım sizinle.
<laughs> Vermeyeceğim. Çünkü o meslek sırrı diyelim.
Peki, tamam. Ama neden yapılıyor onu öğrenelim bari.
Şimdi ham madde olarak un, sıvı yağ, tereyağı, susam, nohut mayası kullanılıyor.
Hı hı.
Yani tamamen natürel.
Natürel, evet, gerçekten öyle.
Kesinlikle, kesinlikle katkı maddesi kullanmıyoruz hiçbir ürünümüzde. Simitlerimizde de olsa, poğaçalarımızda da olsa, kuru pastalarımızda, yaş pastalarımızda ve kahkemizde kesinlikle gıda maddesi veya Hormonlu ürünler kullanmıyoruz.
Evet.
Tamamen doğal.
Ve son derece hijyenik bir ortamda bunlar imal ediliyor.
Tabii tabii hijyene zaten hijyene çok önem veriyoruz biz. Yani Nizip'imiz küçük olmasına rağmen hijyen konusuna çok önem veriyoruz.
Evet.
Bunu halkımız da çok iyi biliyor.
O yüzden de zaten 3 şubeyle birden bu kadar uzun yıllardır bu hizmeti vermektesiniz.
Evet.
İnşallah 4. 5. 6. şube olur diyoruz. Anteplioğlu zincirleri devam eder diyoruz. Var mı öyle bir hedef?
İnşallah. Hedefimiz var. Hedefimiz var. Biz 5 kardeşiz bu sektörde. Hatta bir şubemiz de Van'da şu anda işlem görüyor. Oradaki birader yapıyor. Aynı Anteplioğlu 2 Simit adı üzerinde. Hedefimiz var. Yani hayırlısı diyelim.
İnşallah diyoruz biz de. Bu güzel unlu mamullerin yanında bir bakarsınız bir de Van kahvaltısı da eklenir. Van'ın çünkü meşhurdur kahvaltısı.
Evet.
Öyleyse sabah erken saatlerde açılan Anteplioğlu kahvaltıyla, unlu mamullerle ve sadece Nizip'te, Van'da değil, Antep'te değil, Türkiye'nin her yerinde, dünyada da marka olarak görürüz inşallah diyoruz.
İnşallah.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Öncelikle biz de teşekkür ediyoruz bizi kanalınıza misafir ettiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Nizip'ten seslendik sizlere. Anteplioğlu'ndan muhteşem lezzetleri var. Hele ki kahkeleri ve katmerleri olağanüstü diyoruz. İnşallah sadece tüm Türkiye değil tüm dünyada marka olarak çok yakın bir tarihte kendilerini takip ederiz diyoruz bu güzel lezzetleri. Ve sözü şimdi buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.